Otur.
Of Berk ya.
Vurma ya.
Kanka ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim vallahi, ne olsun, gel oturak.
Her zamanki gibi.
Kanka duydun mu ya?
Neyi?
İstanbul'u zombiler basmış. Haber kaynaklarında her şeyde, A T V'de dün akşam izledim. Yazıyor ki zombiler İstanbul'a geldi. Ben bir gülme krizine girdim var ya. Bir gezinti yapalım mı adaya doğru? Ger- gerçek mi değil mi diye bir öğrenelim.
Tamam gel. Tamam hadi.
Bekle, bekle.
Zombiler.
Sende alet var mı kanka bıçaklamak için?
Yo, sende.
Bende var bir tane, idare eder.
O ne işe yarayacak?
Olsun, en azından kafalarına bıçarız.
Hadi gelin. Hadi.
Ben bunu sana...
Dur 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 dur.
Ben buradan atlıyorum değil mi? Aaaa! Lan burada kaldım. Kanka geç. Oh.
Eyüp bir dakika bir dakika. Dur dur Eyüp dur.
Hayır.
Koş koş.
Oh, zombilerden. Kaç! Kaç! Oh, kaç!
Kanka ben öldüm mü lan?
Kaç! Kapışalım dostum. Gel lan buraya.
Öldüreceksiniz, öldüreceksiniz.
Bıçakla beni. Aa! Bıçaklandım. Ah!
Ben sana tekme atacağım.
Ah! Kolum. Ah! Ah! Ah!
Berk.
Ah!
Öldüm.
Ah! Ah!
Amına.
Oh! Bıçakladı beni. Ah! Ah! Ben öldüm.
Aa!
Ben öldüm.
Aa!
Oğuz bacağımdan bıçakladı.
Aa!
Ben öldüm.
Aa! Oh.
Evet, geberin vicdansız.
Bırak çöz
Bitti ipne.